Merhaba, günün öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Evrenselhaber.com'un derlediği önemli gelişmeler şimdi başlıyor. Gece yarısı açtığı telefonla hayatı altüst oldu. Bunu bütün kadınların bilmesi lazım. Tamponun altında 2 metre sürüklenen kadın yara almadan kurtuldu. Edirne'nin Keşan ilçesinde öğrenci servis minibüsünün çarpıp yaklaşık 2 metre sürüklediği kadın, kazayı yara almadan atlattı. Yaşananlar çevredeki iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Haberin devamı olay, öğle saatlerinde Mustafa Kemal Paşa Mahallesi İlyas Bey Caddesi'nde meydana geldi. Rasim Ergene Caddesi'nden İlyas Bey Caddesi'ne dönüş yapan öğrenci servis minibüsü, yolun karşısına geçmek isteyen kadına çarptı. Minibüsün tamponunun altında yaklaşık 2 metre sürüklenen kadın, kazayı yara almadan atlattı. Sürücü ve çevredekilerin yardımıyla minibüsün altından çıkarılan kadın, bir süre panik yaşadı. Kadın bir süre sonra hastaneye gitmeyeceğini ve minibüs sürücüsü hakkında polise şikayetçi olmayacağını söyleyip, olay yerinden ayrıldı. Yaşananlar ise çevredeki iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Haberin devamı. İstanbul'daki çocuk evleri sitesine yönelik iddialara yalanlama. Bakanlıktan yapılan açıklamada, söz konusu iddiaların ardından olayın tüm yönleriyle aydınlatılması amacıyla ivedilikle idari soruşturma başlatıldığı belirtildi. Soruşturma kapsamında olay anında bölgede bulunan tüm personelle görüşüldüğü ve kamera kayıtlarının titizlikle incelendiği kaydedildi. Söz konusu habere konu edilen olayın iç yüzüne ilişkin bilgilerin paylaşıldığı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Söz konusu yalan habere konu edilen çocuğumuz, 3 Haziran 2025 tarihinde okuldan döndüğü sırada mevcut bir sağlık rahatsızlığı nedeniyle kısa süreli bir kriz geçirmiştir. Görüntülerde de açıkça görüldüğü üzere, kuruluş bahçesinde kurum yetkililerimiz tarafından çocuğumuzun kendisine zarar vermesini önlemeye yönelik müdahalede bulunulmuştur. Yasal haklar kullanılacağı çocuğun yüksek yararını gözeten ve tamamen herkesin gözü önünde gerçekleşen bu müdahaleyi şiddet olarak sunmak, hem gerçeğin bilinçli şekilde çarpıtılması hem de basın meslek ilkelerinin açık ihlalidir. Kamuoyunu yanıltan bu asılsız ve sorumsuz yayınlarla ilgili tüm yasal haklarımız sonuna kadar kullanılacaktır. Bakanlık harekete geçti, sahiplendirme ilanlarına suç duyurusu. Malatya'da 6 Şubat'ta eğitime ara verilecek. Haberin devamı valiliğin, ABD merkezli X şirketinin sosyal medya platformundaki hesabından yapılan açıklamada, 6 Şubat 2023'te Malatya'nın da etkilendiği deprem felaketin 3. yıl dönümü olması dolayısıyla kabir ziyaretleri ve diğer etkinliklere katılımı kolaylaştırmak amacıyla 6 Şubat'ta eğitim ve öğretime kent genelinde bir gün süreyle ara verileceği belirtildi. Açıklamada, kurum yöneticileri tarafından gerekli tedbirlerin alınarak hizmetlerin aksamaması ve sağlık, güvenlik ve 24 saat esasına göre hizmet veren birimlerde çalışan personelin durumu, hizmetin gereği olarak ilgili birimler tarafından değerlendirilmek kaydıyla anma programına katılacak, Ristan ziyareti yapacak kamu kurum ve kuruluşlarındaki birinci ve ikinci dereceden yakınlarını kaybeden çalışanlar 6 Şubat 2026 Cuma günü bir gün idari izinli sayılacak ifadesi kullanıldı. Kocaeli merkezli düzensiz göçmen kaçakçılığı operasyonu, 11 zanlı tutuklandı. Kocaeli'nde Körfez Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde, göçmen kaçakçılığı faaliyetleri yürüten suç örgütlerinin deşifresine yönelik çalışma yürütüldü. Çalışmalarda, organizatörler tarafından sınır illerinden Türkiye'ye sokulan düzensiz göçmenlerin güvenli evlerde bekletildikten sonra Ankara, Bolu ve Düzce'ye getirildikleri, buradan başka araçlarla Kocaeli'ye sevk edildikleri tespit edildi. Ekiplerin 3 ay süren takibi sonucunda Kocaeli, Tokat ve Sakarya'da belirlenen adreslere düzenlenen 10 farklı operasyonda 16 zanlı yakalandı. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 11'i tutuklandı, 5'i adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı, 39 düze NSİZ göçmen ise sınır dışı edildi. Bu arada, aramalarda ele geçirilen sahte pasaport, kimlik belgeleri ve suçta kullanılan bir tır olmak üzere 10 araca el konuldu. Buca Belediyesi'ne operasyon. Çok sayıda gözaltı. Washington Post'ta dev tenkisat, çalışanların %30'u işten çıkarılıyor. İstanbul'da nefes kesen operasyon, delilleri camdan attılar. Konya'da organize suç örgütüne operasyon, 25 gözaltı. Epstein şebekesinin Türkiye planı ifşa oldu. Hedefte dindar gençlik var. Kaynak, A. Günün öne çıkan haberlerini izlediniz. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki haber bülteninde görüşmek üzere.